Planda bir değişiklik yok değil mi?
Hayır yok. Aslan da Hanife Hanım'ı bir an önce görmek istiyor. Orada görüşürüz.
Tamam.
Bir an önce gidelim Mahfuz. Şu yıllanmış intikamın asıl sebebini öğrenelim. Yoksa ortalık karıştıkça babaannemin yapacaklarından korkuyorum.
Bunun ateş ettirdiğine eminsin yani.
Eminim. Babaannem farkında olmasa da benim için Miran'ı ne kadar kolay gözden çıkardığını anladım.
Öyleyse onlara yakın olmanın Miran için ne büyük risk taşıdığını da anladım.
Birazdan babaannemin sırrını öğreneceğiz. O zaman kaygılanacak bir şey kalmayacak.
Umarım öyle olur.
Bu taşı parçalattığım gün her şey bitecek demiştim Mahmut ama olmadı. Şimdi her şey kendiliğinden olacak. Bana ihanet edenden de hesap soracağım.
Notları onun yazdığını mı düşünüyorsun hanımım?
Geçmişteki o kadar şey, üçümüzden başka bilen var mı? Ha Şükran.
Kararımı verdim Azize. Dediğin gibi torunumun başı dertteyse yerim onun yanıdır.
En doğru olanı yaptın. O zaman yarın seni Mahmut gelip alır.
Heh.
Hadi kal sağlıcakla. Geleceksin. Ama konağa değil. Torununun cenazesine.
Yeğenim.
En doğru kararı verdin teyze. Şimdi bana her şeyi anlat. Geçmişte ne oldu? Babaannemin sırrı ne? Her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilmek istiyorum.
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Anlatacağım Aslan ama böyle değil.
Anlamadım. Vaz mı geçtin?
Hayır. Vazgeçmedim. Bir mektup yazdım. Ne yaşadımsa her şeyi tek tek anlattığım bir mektup yazdım. Onu sana vereceğim. Ama benim de senden bir isteğim olacak.
Ne isteği?
Yeni bir hayat.
Daha önce böyle bir isteğin olmadı Hanife Hanım. Karar değiştirmene sebep olan şey nedir?
Uğruna ömrümü heba ettiğim ablam bile beni geride bırakmışken kimseye güvenemem artık. Ben ömrümü adadım. Şimdi elimde ne kaldıysa onu da kendime harcamak istiyorum.
Böyle bir şey kabul edemeyiz.
Kabul ediyorum. Sana istediğini vereceğim teyze. Ama sen de söz verdiğin gibi o mektubu bana vereceksin. Mahfuz. Hiç durma. O başka hayatı Hanife teyze için mümkün kılacak ne lazımsa yap.
Alo abla. Tamam. Geliyorum. Ablam beni görmek istiyormuş. Ben de onunla vedalaşmak istiyordum zaten.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.